E, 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 e.
Armin ne yapıyorsun?
Bebeğimi uyutuyorum.
Uykusu mu gelmiş?
E.
Ona ninni mi söylüyorsun?
Ni, ni.
Ne? Uyudu mu? Konuşmayalım mı? Sanki uyumamış. Uyudu mu? Armin uyumuş mu? Ne yapacağız? Tamam bırak. Yatağa bırak Armin, bebeğini yatağına bırak, uyanmasın. Ama kafası yastığa yok, gelmedi.
Kendi.
Geldi mi? Uyumuş mu? Ne yapıyorsun? Üstüne battaniye mi atacaksın? Uyumuş. Battaniyesini at üstüne, uyumuş, üşümesin. Armin bebeğin uyandı, ağlıyor. Bir daha uyut, bir daha. Al kucağına, pış pış yap, uyuyorsun. Pış pış pış. Gel gel gel, pış pış. <laughs> Kızım bebeği öldürdün. Yavaş yavaş. Bakayım uyudu mu? Al kucağına, al kucağına, al onu uyut, bir daha bırak. Onu uyut, bir daha bırak. Ona fış fış kayıkçıyı söyle.
Beş kuş kayıkçı, kayışkının kereyi, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e. Uyudu.
<laughs>
Baba.
Tamam üstüne kapa. Sessiz olmalıyız. Yoksa bebeğin uyanır. Uyuyor. Şu an uyuyor. Üstüne ört, üstüne ört Armin. Tamam. Onun üstüne ört. Onun üstüne ört.
Se.
Armin.